Sevgili Meramferler, Meram-ı İfham'ın Amerika Hikayesi bölümüne, yani bu serinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyif alıyorsunuzdur muhabbetten. Ben Yiğitcan Erdoğan. E, televizyondan yeni açanlar için bunun ne meselesi olduğunu biliyorsunuz. Bir Amerika hikayemiz var, anlatıyoruz. Onun dördüncü bölümündeyiz şu an. Sonbaharı bitirip kışa geçmek üzereydik en son. Bu arada kış diyorum ama herhangi bir noktada kışa benzer herhangi bir şeyin Tucson, Arizona şehrine gelmediğini bilmeniz gerekiyor. Yani herhangi bir noktada kışa ufaktan yakından benzeyen bir şey el bile sallamadı. Ben böyle bir şehirde yaşamamıştım daha önce. İstanbul'da yaşamıştım ve çocukluğumun bir bölümü de Ankara'da geçmişti, gelip gitmeli. Ve burada iki şehirden bildiğim bir iz, iklim izlenimleri vardı. Bir de yazlık tatil yörelerinden. Şimdi yazlık tatil yöreleri sıcak zaten ama onların zaten görevi o ve onlar senin hayatında yazdan hariç var olmuyorlar. Ankara soğuk, kışın soğuk, yazın sıcak. İki mevsimi var. Hani eyvallah. Ama en azından iki mevsimi var ve ara geçişlerde de birkaç gün hakikaten de baharlar yaşanıyor. İstanbul aşağı yukarı dört mevsim yaşayan bir şehir ve orada da geçişler var, belli başlı şeyler var. Soğuk oldu mu soğuk oluyor, sıcak oldu mu sıcak oluyor, bahar oldu mu bahar oluyor. İstanbul böyle dört mevsimde dolu dolu yaşayan bir şehir. Tucson ve genel, genel olarak Arizona ikinci bir mevsimi olmayan bir şehirdi. Yani koskoca bütün şehrin, eyaletin, coğrafyanın ikinci bir mevsimi yok. Sıcak, sadece sıcak ve sıcak olmaya devam ediyor ve ben bütün seneyi tişörtle geçirdim. Ve okula da tişörtle gidip geliyordum. Bir tane böyle Quiksilver siyah tişörtüm vardı. Üzerime artık yavaş yavaş da bol gelmeye başlıyorlardı. Çünkü bunu daha önce de anlatmıştım. Bir kıza bakıp ulan bir dakika bu bana bakmaz diyerek bir anda kilo vermem lazım kararı vermeme sebep olduğu için bu kadın, ki bu kadın beni tanımıyor ve bu arada hiç tanışmadık. Ee, sadece bir fotoğrafına e, bakıp, yani tanışmadık derken aynı ortamlarda bulunuyorduk, hani tanıştık falan filan da hani öyle bir şey, nasıl diyeyim? Yani bu şu an bu insana beni hatırlatsan hatırlamaz. Öyle bir tanışma. Hani merhaba merhaba tarzında birkaç hani böyle he he falan filan yapılıyor. Sonra tabii ki normal iki insan gibi hayatını unutuluyor. Ben de sonra unutuyorum. Sonra bir yerde fotoğrafına denk geliyorum. Oha, çok güzel fotoğraf. İnanılmaz güzel fotoğraf. Of, ne kadar güzel olurdu böyle bir kadınla beraber olmak. Yani kadınla ilgili değil konsept, onu anlatmaya çalışıyorum. Ne kadar güzel olurdu böyle bir kadınla beraber olmak. E, bu haline mi? E, adil mi? Sen de istersin güzel bir kadınla beraber olmak. E, şu anda çok da çekici değilsin abim. Ne yapalım? Kilo verelim deyip kilo vermeye başladım. İşte tam da bu Ramazan'a denk geliyor. Komple yemiyorum falan filan bir anda. İşte tenis yapıyoruz zaten. Ben arada böyle işte kendi kendime küçük aktiviteler falan da yapmaya çalışıyorum derken çat otuz kilo düştü. Böyle bir iki üç ay içerisinde falan düştü. Çok hızlı düştüğüm için bu arada zaten otuz kilo yüz yirmiden doksan civarına indim hemen. Ee, vücudumun birçok yerinde böyle esneme, germe, çekme izleri falan filan var, samimiyetsiz olan. Kadınlar anladı şu an neyden bahsettiğimi. Hızlı kilo veren erkekler de anladı muhakkak ama artık üzerime bol olan bir Levi's eşofmanım var mesela. Ondan vazgeçmiyorum ama okula giderken. Çünkü ferah tutuyor bol olduğu için. Çünkü hayatımın derdi artık ferah olmuş. Çünkü sıcaklık gitmiyor yani.
Kış gelmiyor. Aralık ayı oldu. Ben hala tişört şort böyle. Diğer arkadaşlarla konuşuyoruz. Amerika'nın farklı yörelerine giden. Bir tanesi Wisconsin'de, bir tanesi Kaliforniya'nın bir yerinde. Herkes kışlık kışlıklarıyla fotoğraf atıyor. Ben daha bir sürü kışlığı bavuldan çıkartmamışım yani. Hani bir montum var hesapta. Hiç dokunmuyorum bile yani, alakası da bir mont. Hiç ihtiyaç duymuyorum. Her gün okula giderken inanılmaz bir sıcakla mücadele ediyorum. Okulun içinde her şey çok okey. Teniste çok zorlanıyorum. Sonra bir de dönerken otobüs beklerken inanılmaz bir zorluk yaşanıyor. Bir gün yemin ediyorum otobüs beklerken bir çocukla konuşuyorum. Matt diye bir çocuk. Benimle beraber edebiyat dersindeydi. İ- İsmi Matt olmasına rağmen uzatılmış isminin Matthew değil Matticus olduğunu iddia ediyordu. Ve böyle çok enteresan bir çocuktu. Böyle tam bir uzun boylu skateboarder tipli falan bir bebeydi. Skateboard yapıyor mu bilmiyorum ama o tip şeylerden falan bahsediyorduk beraber. Onlarla bir gün konuşurken böyle bir burnuma kebap kokusu geldi. Dedim ki vay arkadaş dedim, yani bu kadar mı yüzüme artık beynime vurdu kebapsızlık. Ama bir yandan da çok gerçek, nereden geliyor falan filan derken bir kaldırdım, kolum yanıyor. Yani yanıyor derken kızarıyor, anladın mı? Gerçekten böyle bir biraz da ateşin altında pişiyorum abi. Yani kelime anla oyunu yapmıyorum. Gerçekten pişiyorum. Hani bir on beş dakika çevirsem falan filan beni servis edilebilecek kıvama geleceğim doğranmış havuçla beraber. Yani inanılmaz bir sıcak, anlatamam ve o sıcağı gitmedi. Yani kış geliyor gitmiyor. Ve zaten çok garip bir yerdi yani Arizona. Doğal hayatın da çok içerisindeydik. Yani her gece çakallar uluyor. Gerçekten çünkü çakallar var. Çakalların olduğu yerlere yerleşim yapılmış abi. Çakalların da bir kabahati yok durumla alakalı ve hayatında çakal uluması duymuş olanlar varsa mutlaka yani duymuş birine sorun. Bebek boğazlanan bebek gibi ses çıkartıyorlar. Çok korkunç bir ses. Hiç bekleyeceğiniz au falan gibisinden bir şey değil. Böyle ey falan filan tarzında. Böyle ulumalarla falan uyuyorum. İlk zaten geceler falan gözüm uyku girmedi ne oluyor lan diye. Bir yandan işte kedilerle olan sancak savaşım devam ediyor. Kediler gelip mesela bir gece o kadar kötü sıçtı ki halıya kedi. Ve kedi kakası o kadar kötü bir şey ki yani ben gerçekten kasti olduğunu inanıyorum. Biliyordu ne kadar beni rahatsız edeceğini. Çünkü ben rahatsızlıktan odada uyuyamadım. Koltuğa gittim, salona gittim uyumaya ve hemen girip kedi içeri yattı. Çünkü kendi kakasının kokusunu uyuyor hayvan. Yani onunla, onunla bir sıkıntı yok. Yani resmen psikolojik savaştayız kedilerle. Bir yandan doğal hayat hala bangır bangır. Bir gün yemek yerken üçümüz beraber yemek yiyoruz. Dua işte edildi. May Lord bless us for this food falan filan. Ondan sonra çok keyifli, ben de yapıyorum. Paylaşıyorum bu anı onlarla. Yemek oturmak üzereyiz tam yemeğe, böyle bıçaklar çatallar çıktı masaya, tabağı hafif şıngırdatmaya başladık. Böyle kafamı bir çevirdim, yılan var yerde. Parkede yılan.
Girmiş evden. Yani böyle bir fıtı fıtı kapının altından şey yapmış. Böyle bir Jim hmm dedi, baktı. Ben altıma sıçıyorum lan, yılan var yani orada. Nasıl yılan olabilir abi? Yani anladık, çölün ortasında bir evimiz var. Tamam anladık, kapıyı da kilitlemiyorsunuz. Yani geceleri zaten ben bir on beş bölüm üstü Dexter izledikten sonra gidip kapılarını kilitledim. Ve o evin kapısı ilk defa kilitlendi. Tamam biraz rahatsınız, Amerikan kültürü bilmem ne de yılan var lan. Biraz yani yılan abi. Hani çok mu okey falan. Çok okeydi ki böyle gitti Jim bir tane böyle kap aldı. Böyle yemek şeylerin üstüne koyulan var ya böyle otellerde getirdikleri falan, bildiniz mi? Öyle bir hani bombeli bir kap aldı. Yılanın üstüne bıraktı. Geri döndü. Hiçbir şey olmamış gibi yemeğini <laughs> yemeye başladı. Yani böyle bir ortamdayım ve bayılıyorum yani. İnanılmaz bayılıyorum. Dersler falan çok keyifli gidiyor. Zaten dediğim gibi derslerin çoğunluğunda gerçekten de bizim lise eğitimimiz olması gerektiğinden yüksek bir mertebede olduğu için çok üstün seviyedeyim onlara göre. Yani bir şeyler deniyor falan filan, ben ama eh, böyle diyorum falan, wow olunuyor. Ondan sonra zaten edebiyat dersinde inanılmaz kafam açılıyor. Scrivener inanılmaz şeyler söylüyor. Böyle konular, tartıştığımız konular falan inanılmaz şey. Yani Hamlet'i didik didik ediyoruz mesela. Ama gerçekten çok klas bir şekilde yani iki ay falan Hamlet konuştuk. Ve dünyam açılıyor her gün resmen. Bir yandan çocuklarla kaynaşıyorum çünkü egzotik hayvansın orada. Bir yandan kızlar beğeniyor. Kilo da vermişim. Orada sakal çıkar- çıkartma yetisine sahip tek insan benim. İşte birkaç durum da oluyor. Özgüven geliyor böyle. Hani anladın mı? Ve hayatımda tam anlamıyla ilk defa kabuklarımdan sıyrılıyor ve kendimi ifade ediyor gibi hissediyorum. Ve çok oradayım. Bunun adını hiç ben o zaman koyamadım ama çok orada olmaya başladım. O gelmeyen kış esnasında komple oradaydım. Beden olarak ve ruhen. Ama bu aynı zamanda işte Türkiye'de olmadığım anlamına geliyordu. Ve biraz da Türk kimliğimi de yonttuğum anlamına geliyordu ve kaybettiğim anlamına geliyordu. Yani beni Türkiye'ye ait yapan ve Türkiye kültürüne bir parçası yapan pek çok şeyi ben yavaş yavaş unutuyordum artık. Ve bunun en önemli şeylerinden bir tanesi de dildi. Şimdi burada da Yunanistan'da yaşıyorum ve etrafımdaki insanlarla çoğunlukla İngilizce konuşuyorum. Ama ana dili İngilizce olan biriyle İngilizce konuşmanın, ana dili İngilizce olmayan biriyle İngilizce konuşmak arasında çok farkı var. Oranın dilini konuşmakla oranın olmayan bir dili konuşmak arasında çok fark var. Ve ben kuvvetle muhtemel belki de bunların hepsini kaldırabilecek yüksekte, yüksek olgunlukta bir zihne de sahip olmadığım için İngilizce konuşa konuşa ve oraya ait ola ola İngilizcem iyice papağan seviyesine geldi. Artık yani hiç kimse benim Amerikalı olmadığımı anlayamıyor. O seviyede bir oturmuşluk var ve ben Türkçemi kaybetmeye başladım. Çünkü yüksek sesle konuşmuyorum. Yani annemle iki haftada bir E, telefonda konuşuyoruz. A F S'nin önerdiği bir durumdur bu uyum, çocuğun uyumu sıçramasın diye. Ve çalışıyor gerçekten de. Onun dışında da zaten Skype, Skype teknoloji olarak çok da böyle hayatımızda değil, yani var. Ama kimse de çok kullanmıyor o esnada. Görüntülü konuşma çok yaygınlaşmış bir durum değildi o zaman. Benim gittiğim sene. Facebook yeni yeni çıkmaya başlamıştı. Kimse ne, ne işe yaradığını tam bilmiyordu. Hala herkesin ilkokul arkadaşlarını bulduğu bir sayfa olarak düşündüğü bir zaman. Twitter ben oradayken patlamıştı. Amerika'da patlamış. Türkiye'ye daha hiç gelmemişti bile. Ve böyle e, M S N bitmemiş Türkiye'de henüz. Ve işte bir onu kullanıyorum, Gtalk kullanıyorum ama kimseyle yüksek sesle konuşmuyorum. Ve konuşmaya konuşmaya da yavaş yavaş dilimi kaybetmeye başladım. Ve dilimi kaybetmeye başlayınca yazma yetimi kaybetmeye başladım. Çünkü Türkçe yazıyorum. Bir yandan blog tutuyorum. Ve bloglarımın artık çoğunluğu çok konu olarak, ekseriyet olarak yazamamak üzerine gidiyor. Yani ama bir yandan Oyungezer'e yazıyorum ve o yazılar da kötü, biliyorum, kötüleşiyor yavaş yavaş. Böyle hatta kış geçtikçe iyice kötü kötü olmaya başlıyor. Ve bu beni rahatsız ediyor. Çünkü kendimi ilk önce bir yazar olarak tanımlıyorum ve iyi yazamıyor olmak beni öldürüyor yani. Ve çok mutsuz ediyor. Ama şeyin de farkında değilim. Bu üzerine çalışarak halledilebilecek bir konu. Biraz emek vererek halledilebilecek bir konu. Ama daha da önemlisi, ben zaten derinlerde bunu halletmek de istemiyorum. Kafamda biçtiğim bazı roller var, bazı durumlar var ve onları bırakamıyorum aslında. Ben Oyungezer'in yazarı olmak zorundayım, istiyorum, düşünüyorum öyle istediğimi. Ben ODTÜ'ye gideceğim dönünce falan istiyorum ama bir yandan da dönüp baktığım zaman şeyi kendime itiraf edemediğimi de görüyorum. Yani ben orada çok çok mutluydum yani. Ama öyle düşünemiyordum çünkü ODTÜ'ye gitmem gerekiyordu. Çünkü Oyungezer yazarıydım ben. Yani bunlar ters gidiyordu. Ve bir anlamda üç şey arasında parçalanıyormuş gibi hissediyordum. Ama Amerika çok ağır basıyordu. Çünkü oradaydım ve bütün gün orayla angaje oluyordum ve unutuyordum çoğunlukla. Ve zaman vaktinden dolayı zaten, yani zaman farkından dolayı zaten çok fazla diğer tarafla angaje olma fırsatı bulamıyordum. Ve bu durum esnasında bir de işte Amerikalı insanlarla da devamlı bir şeyler yapıldığı için Türkiye'den kopuyordum ve bu okeydi bu yüzden. Sadece öteki tarafları hala çırpınıyordum. O okey değildi. Ama bir süre böyle bir gitti. Ve bu şey esnasında da benim herhalde en hoşuma giden şeylerden bir tanesi, Amerikan kültürüne en adapte olduğum anlardan bir tanesi, tartışmasız bir şekilde kültürün materyalist tarafıydı. Yani işte böylece şaka gibi geliyor ama ben ben materyalizmi seviyorum. Amerikan kültürünün de materyalizmi benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Çünkü genel olarak çok böyle e, şeyleri seviyorum abi ben. Yani muhakkak sizde de vardır çünkü benzer paydada buluştuğumuza göre, geekyapar paydası olduğuna göre de bu payda şeyleri seviyorsunuzdur yani, anladın mı? Yani şunlardan bahsediyorum. Mesela Kickstarter'da gidip böyle hiç yeni gadget'lara falan baktınız mı? O, oha abi, çorabını kendi kendine kurutan işte ayakkabı yapmışlar. Abi inanılmaz bir şey, görmen lazım. Böyle ayakkabının tabanını çıkartıyorsun, üst tarafı çorap, sonra tabanına laps diye takıyorsun, ayakkabı gibi sokağa çıkıyorsun. Ya bunları ben çok seviyorum yani. Şeyleri çok seviyorum ve Amerika'da şeyleri çok sevmek çok okey. Ve insanlar böyle ş- o zaten hani beraber bir şey yapacakları zaman bir şey yapıyorlar, bir şey paylaşıyorlar. Mesela board game oynuyorlar çok fazla. Ve ben orada çok ciddi bir board game alışkanlığı geliştirdim. Sonra hiçbir şekilde takip edemediğim. Veya beraber bisiklet biniyorlar falan veya beraber hiking'e çıkıyorlar ama bir şey alıyorlar o esnada da, böyle hiking kıyafetleri var, hiking mataraları var, belli hiking çantaları, ayakkabıları var. Onları böyle o kültürü ben çok seviyordum. Alıp satmaya falan başlıyordum. Ayda şimdi hastanelerden para almıyorum. Annem zaten garibim bana şeyden yollayacak, Türkiye'den yollayacak bir durumu yok. Benim iki ayda gelen bir iki yüz elli dolarım var. Ve yemek yemiyorum bütün gün dışarıda. Bütün yemeğimi evde yiyorum. Öyle bir zaten aman gidelim şeyimiz falan filan bir durum da yok. Ev partileri falan oluyorsa oluyor. Onun haricinde bir sosyal aktivitem varsa o da sinema. Onun da bileti artı işte popcorn parasını çıkarken on dolar veriyorlar yanıma host annemler. Ve ben o iki ayda bir gelen iki yüz elli doları arkadaşlar öyle bir oyunlara yedim ki. Öyle bir yedirdim ki yani. Gerçekten hani böyle karıya kıza basar gibi. Karıya kıza basan gazinocu kötü Yeşilçamcı gibi yedim yani. Öyle kontrolsüzce. Bildin mi o karakteri? Böyle mazlumu getirin bana diyen adamın böyle karıya kızı yediği bir sahneler falan düşünün yani. Böyle al, al sen de al sen de al geleceksiniz hepiniz falan tarzı. İlk gittim bir tane H P laptop aldım ama onun açıklaması şeydi tabii ki zaten yani hmm, oyun oynayacağımdan ziyade ki hemen WoW yüklendi onun üzerine tabii ki. Lord of the Rings Online falan yüklendi. Onun açıklaması da yazı yazacağım abi, yazı yazmam lazım tabii ki, benim bilgisayara ihtiyacım var falandı. Ve hakikaten de o bir laptop ki adı sonradan Grace olarak konuldu ve o Grace yıllar içerisinde hakikaten benim çok yanımda oldu sağ olsun.
O bilgisayar alındı falan işte. Hemen bir harçlıklar, babam bir, birkaç bir para vermişti yanıma giderken. Böyle tam bir baba edasında işte yavrum al bunu falan diye havaalanında böyle ucu böyle kimseyi görmezken bir yanına çekti. Sen gibi gel dedi, böyle bir yürüyüş yaptı falan filan, herkes uzakta. Sonra böyle bir cebime işte iki yüz dolar sokuşturdu. Ve işin, işin enteresanı hani bu on yedi yaşındaki oğluna yapıyorsun. Bunu ben Yunanistan'a gelirken de birebir aynısını yaptı. Aynı havalimanında yine böyle gel gel falan filan dedi. <laughs> Bu sefer iki yüz euro. Tabii kur değişti. <laughs> Gittiğimiz ülke değiştiği için. Onu verdi falan filan böyle çok mağrur bir edayla. O para var işte ilk iki yüz elli dolarım yatmış. Ee, sağ olsun Jim de biraz çıktı. Çat gittim ben hemen laptop aldım. Ondan sonra ikinci iki yüz elli euro geldi. Xbox üç yüz altmış aldım. Hemen böyle. Ondan sonra diğer iki yüz elli euro geldi. Ve ben <laughs> hemen onunla da gidip böyle, e, bir şey işte Game Boy Advance işte bilmem ne şu bu falan, hiç ne kıyafet alıyorum ne böyle bir hmm, gidelim şu seyahat yaparım falan tarzı planlarım var. Gerçi bir tanesinde oldu ama falan hiç öyle bir şeyim yok. Oyuna yiyorum yani komple. Ve bu oyuna yeme hali bu arada yani o kadar yine beni oraya ait ediyor ki. Çünkü arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Bu alıp satma işi bir noktadan sonra senin bir hobine dönüşüyor. Yani ben o kadar fazla eBay'den auction takip ediyorum. Half nokta com diye bir şey vardı. eBay'in böyle inanılmaz şeyleri, inanılmaz deal takip ediyorum. Kendim de satıyorum. Devamlı, e, işte oyunlar kiralanıyor, miralanıyor falan filan. Hayatıma devamlı bir giriş geliş hali var. Ve ben çok bayılıyorum buna. Yani ben Xbox, o aldığım Xbox üç yüz altmışı sonra sattım. Ya hayatımda ben o dakikaya kadar hiçbir şey satmamıştım arkadaşlar. Ama sattım yani. Xbox üç yüz altmış yanında Fable, FIFA falan filan vardı. Ee, Craigslist'e koydum. Biri okey dedi fiyata. Anlaştık. Geldi aldı falan. Ve ben o durum içerisinde olmaktan çok keyif alıyordum. Ve orada olmaktan çok keyif alıyordum. Ama artık bir noktada da Noel'le yaklaşırken Kasım Aralık ayları gibi artık biraz izole de hissediyordum kendimi. Çünkü şöyle bir parabol eğrisi oluyor bir yurt dışı deneyiminde. İlk bir yere girdiğin zaman, bir ortama girdiğin zaman bir çıt egzotik hayvan muamelesi görüyorsun lisedeki akranlarından. Ve seni bir yerlere davet ediyorlar, çağırıyorlar. Aa, Turkish guy, o Türk, o Türk bilmem ne. Ama tabii ki ondan sonra bir liseli çocuklar bunlar. Yani ilgilerini çok uzun süreli sustain edemiyorlar. Ve o noktada seninle angajmanı bırakıyorlar. Bize o noktada eğitilen ve sonradan da bizim çocuklara eğitmemiz için söylenen şey, O saatten sonra siz teklifi yapın artık, anladın mı? Hani ilk etapta bir yere girdiğin zaman yeni çocuksundur, egzotik çocuksundur, garip çocuksundur. Bir yerle, yani bu yeni bir liseye başlamak olabilir, yeni bir üniversiteye başlamak olabilir. Herkes yeni ise tabii farklı bir dinamik var ama eski, bazı insanlar eski olduğu yeni bir ortama geldiğin zaman ilk bir böyle bir teyemmüm gösterilir. Ondan sonra o ilgi gider. O ilgi gittikten sonra senin artık sorman icap eder. Ve ben mesela o sorma noktasında görevimi iyi ifa edemedim. O biraz bende bir yalnızlık oluşturmaya başladı. Biraz da onu kendi kafamda işte ya Türkiye'yi özlüyorumla birleştirdim. Halbuki çok da özlemiyordum. Ne Türkiye'yi ne Türkiye'ye dair herhangi bir şey ne de Türkiye'nin içindeki herhangi bir insanı. Ama öyle bir yorum yaptım ve o yorumla beraber bir karar aldım. Karar şu: benim bir yerde, Amerika'nın çok güzide bir şehrinde benim gibi exchange dönemi yaşayan arkadaşlarım var ve bunlar yakın bir coğrafyada yaşıyorlar ve hep beraber Christmas öncesinde bir iki günlüğüne bir arkadaşımın evinde toplanacaklar. Bu arkadaşım bu bebek bakıcısı olmaya kitlenen arkadaş ve o aileyle beraber ve onlar da e, orada toplanacaklar. Ben de diyorum ki abi çok iyi fikrim var. Bu tam Aralık ayının başında ben zaten işte şeyimi alacağım. Yeni bursumu alacağım ve o bursum iki yüz elli dolar, bakıyorum internette uçak biletlerini karşılamıyor ama otobüs biletlerini karşılıyor. E, gideceğim şehirde Portland, Oregon ve onlar orada olacaklar. Ben de çok masumane olduğuna inandığım bir otobüs yolculuğunun biletlerini rezerve şıpmadanak ediyorum orada. Sağ olsunlar sonradan bu arada Selin e, bana hediye olarak onun parasını veriyor. Sen bursunu harcama, biz sana bir Christmas hediyesi almış olalım bu biletlerle beraber diye. Bana Christmas hediyesi olarak da hayatımın en güzel macerasını almış oluyorlar ve ben Aralık ayının ortasında Portland'a doğru yola çıkmış oluyorum. Bilmeyenler, şöyle bir iyi haberim var. Daha derinlikli ve sonunda olanları da, öncesinde ve sonrasında olanları da anlattığım bir bölüm gelecek ama önümüzdeki bölüm olacak. Yani bu kısaca şunu söylemek istiyorum ki bu haftalık şeklimiz budur. Bugünlük şeklimiz budur. Bir sonraki bölümde Portland seyahatini konuşuyor olacağız. Her zamanki gibi umarım çok keyif almışsınız dinlerken. Ben anlatırken çok keyif aldım. Yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum. Bilenler bilmeyenlere anlatsın neler gelecek karşılarında diye. Muhit konumuz her zamanki gibi aktif olmaya devam ediyor. O taraflarda aşık atmaya devam edin. Oraları da her zaman okuyorum. Kendinize çok iyi bakmayı ihmal etmeyin. Bir like basmayı ihmal etmeyin. Bir de hoşça kalmayı ihmal etmeyin bu sırayla. Bay bay.